Çok güzel bir anımı anlatacağım ama bu sefer kafayı yiyeceksiniz, ben buna eminim. Mahalle düğünlerini bilen var mı bilmiyorum. Aranızda muhakkak illaki bir denk gelen vardır yani, duymuşsunuzdur. Şimdi mahalle düğününden bahsedeyim abi. Mahalle düğünü dediğiniz şey parası olmayan <laughs> fakir insanların mahallede yapmış olduğu düğün. Orkestra geliyor işte, e, masalar sandalyeler geliyor, şirketler tarafından alınıyor, sağlanıyor falan filan da derken mahallede bir düğün yapılıyor. Evde yatan, oturan, televizyon izleyen konu komşu kim varsa herkesin evinde böyle bir sesler çıkıyor. Adam evde yatıyor, televizyon izliyor, düşünsenize böyle ses geliyor dışarıdan, düğün düğün sesi. Bizi de davet ettiler abi düğüne. Gittik. Orada benim arkadaşlarım falan vardı. Düğüne gitme amacımız bizim belli. Kızları götürmek, böyle kızları kesmek falan. <laughs> Zaten daha ergeniz oğlum. Aklımızda başımızda başka bir fikir yok. Hangi kızı ayşe atabiliriz? Hangi kızı kaldırırız dansa? Bunu düşünüyoruz biz kafamızda. O e, düğünün yapıldığı evin de işte e, kapıları açık, damı açık, her yeri açık yani. Böyle girip çıkabiliyorsun içeriye istediğin gibi. Damı da var oranın. Abi dama çıktık biz çocuklarla falan oyun oynuyoruz, tamam mı? Ee, havai fişek patlatacağız. Biliyorsunuz havai fişek patlatmasını. Onu izlemeye gidiyoruz. Böyle damın kenarlarında da salçalar var böyle tepsilerin içinde. Koca koca tepsilerin içinde salçalar var. Aşağıda da düğün çalınıyor. Herkes oynuyor böyle orkestra falan, her yer kıyamet gibi. Neyse abi geldiler böyle e, şeyi yakacaklar. Havai fişeği yakacaklar, patlatacaklar. Biz de izleyeceğiz işte, çocuklar olarak oraya geçtik. Uzaklaşın falan dediler işte, duvarın kenarına falan geçtik. Geçtik. Yanımızda da işte salçalar falan var. Birisi de demiyor ki amına koyayım, çocuklardan birisi yanlışlıkla buna çarpar da aşağıya düşürür. Abi havai fişekleri yakmak için geçtiler, tamam mı? Ee, yere koydular işte kutuyu. Böyle bir e, taşın üzerine bir tane pirket vardı. Pirketin üzerine koydular. Dediler çocuklar kenara çekilin. Bu ateşlenecek, bundan uzak durun, yaklaşmayın. Üzerinize gelir. Kafanıza mafanıza gelir. Abi koydular havai fişeği ortaya, tamam mı? Geldi çocuk yaktı çakmakla e, havai fişeği, geriye çekildik falan böyle. Ben de daha hayatımda ilk defa hani havai fişek görüyorum böyle patlarken falan, ilk defa görüyorum. Daha önce hiç görmemişim. Çünkü e, bu zamana kadar hiçbiriniz görmemişsinizdir eminim yani. Belki bir iki tane nadir. Amına koyayım bu bir patladı. Piu! Ben bir korktum amına koyayım. Bir geriye çekildim böyle. Böyle ellerimi kollarımı da oraya arkaya doğru attım beyler. Benim arkada iki tane tepsi vardı ya beyler. Koskocaman, içinde salça var. <laughs> Ananı sikeyim, aşağıya doğru bodozlama düşüyor. İkisi birden. Vaps, aşağıya bir düştü beyler. O da yüzüstü kapaklama düştü. Bir patladı aşağıda bu salça. Herkesin üstü başı salça. Ortalık kıyamet gününe döndü. Herkes bu ne? Bu salçayı kim düşürdü? Onu bulun. Onu bulun, infaz edeceğiz. <laughs> Beni öldürecekler arkadaşlar. <laughs> Ben gidersen salçayı ben düşürdüm dersem Büyük ihtimalle öldürecekler beni. Ben de işte hemen hani e, kenara çekildim direkt, hani benim yaptığım anlaşılmasın diye. Biz de orada çocuklar olarak oturduğumuz için adam dedi lan ne yaptınız lan? Lan salçalar gitti lan. Adam salçanın derdinde, koyun can derdinde. Abi bunlar damda salçayı kimin düşürdüğünü bulmaya çalışıyorlar. Ben de aradan e, kaçtım hemen. Orada iki tane çocuk vardı masum masum böyle duran. Ellerinde de böyle birer tane Fanta böyle e, pet şişenin içinde böyle duruyorlar marmar.